Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çök kalk yarışması yapacağız. Yiğitleri tek tek göstereceğim ben size. Tamam mı? Hazır mıyız? Nizami yapalım. 1, 2, 3, Çınar Kubilay 4, 5, 6, 7, 8, Hamza Turan 9, 10. Hamza bak bakayım bana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bak bana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Eyüp'üm 8, 9, 20, 1, 2, Sıraç bak bakayım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60, 1, 2, 3. YouTube'dan izleyin, tamam mı çocuklar? 4, 5, geç oraya. 6, 7, 8, 9, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90, 1, 2, yorulanlar oturabilir. 3, 4, 5, yorulanlar otursun. 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, otur. 5, 6, 7, 8, oturun, yorulanlar otursun. 9, 20, 1, 2, otur. Hacı otur Bekir. 3, 4, yapmıyorsun. 5, 6, 7, 8, çocuklar. Son bir kişi kalacak. O yüzden yorulduğun zaman oturun yani, zorlamayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, ne 70'i 30, 1, 2, Hakan otur, 3, 4, 5, 6. Çocuklar elenme yapmıyorsunuz bak. Yorulduğun zaman oturun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayakları ağrıyan oturabilir. 7, 8, 9, 80, 1, 2, otur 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 dinlen. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90. Yorulan otursun çocuklar. Sıkıntı yok. 1, 2, 3. Ayakları ağrıyan oturabilir. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, otur. 9, 200, 1, otur. 2, 3, 4, otur. 5, otur. 6, 7, 8, 9, 10, 1. Yorulan oturabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Çınar otur. 1, 2, yapmıyorsun. 3, 4, 5, orada dur. 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Enes 2 sayıyorum, 1 çöküyorsun. 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. Otur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 1, 2, 3, 4, 5, Çınar otur, 6, 7, 8, 9, 60, 1, 2, Hakan otur, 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 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Haydi durma, niye duruyorsunuz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90. 400 olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hayır, 8, 9, 400, 400, 1. Bırakabilirsiniz çocuklar. 2, 3, 4, 5, 6. Onlar elendi. 7, 8, 9. Çınar zorlama kendini. 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, enseden tutacaksın. 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tam çökelim. 40, 1, 2, 3, 4, 5, hadi Enes, 6, 7, 8, 9, 50, 1, 2, 3, yarın yürüyemeyeceksiniz. 4, 5, 6, 8, 9, 50, 1, 2, 3, hadi 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Evet arkadaşlar. Evet. 3 kişi, 4 kişi yaptı bunu. Bunlar. Tamam, ben 2 saydığımda bir çöktüler ama.
Ben yaptım.
Sen de yaptın. Evet. Evet. Evet, dersin önünde duralım. Ömer, takipte kalın de. Söyle. Hadi bay bay yap.